Şimdi Guess'ten şöyle bir şey sipariş verdim. Days'le işbirliği yapmışlar ve tamamen seyahatlere özel bir şey.
A few moments later.
Böyle baktığımızda gayet normal sweatshirt. Hazır mısın? <laughs> Şimdi buradan bakınca böyle bir hoodie bu. Böyle gayet bol oversize ama bu hoodie'nin müthiş bir olayı var. Şimdi deniyoruz. E bu kaça? Ha, böyle yapıyoruz.
Biraz da saçma sanki.
Bu çok ya.
rahatsız Çok çirkin duruyor.
Bakıyoruz şimdi de. Böyleyiz. Uyuyorum.
Burada da bak cebine söyleme bile.
Müthiş şeyin fiyatı sadece 150 dolar. <laughs> 5500 lira yapıyor. 5, 6000 lira yapıyor ya.
Matematiğimizi sormadan
6000 lira verdim bu şeye.
İade.
Size bunu da göstereyim. Nasıl söndüğünü.
Biz ürüne inanmadık ama. Oo, çok havalı.
Böyle yapıyorsun. <laughs> Bir hoodie arkadaşlar. Buradan can yeleğinizi şişiriyorsunuz.
Havada kalmak için.